Aziz kardeşlerim, şu ahir zamanda gelen biz kullar, her zaman üzerinde basa basa durduğumuz me- mesele, bizler rahatlamak istiyorsak, vallahi ne kadar yaparsak yapalım, ne kadar gayret gösterirsek gösterelim, ne kadar çalışarsak çalışalım, bütünlükle bizim bütün kazancımız sadece şurası kadardır aziz kardeşlerim. Bütünüyle hayatımızın dünyadaki geçimliliği şu bir karış yer içindir. Başkası var mı? Başkası var mı aziz kardeşlerim? Şu kadardır. Burası doyduktan sonra başka bir mesele kalıyor mu? Bundan ötesi fazlalık değil midir? He? Bundan ötesi yoktur. Arabaya biniyorsan burası için biniyorsun. Evin varsa bunun için var aziz kardeşlerim. Evleniyorsan bunun için evleniyorsun. Bir karışlık yer bütünüyle senin hayatını yönetiyor aziz kardeşlerim. O halde bir karış yere mahkum olmaktansa şu ahir zamanda gelen kullar olarak bizlerin yapması gereken şey ahirette ebedi bir hayatın bizi beklediği, sonsuz, ölümün öldürüldüğü, ölümün olmadığı, hastalığın olmadığı, diş ağrısı, göz ağrısı, kulak, boğaz ağrısı, baş ağrısının olmadığı, tamamıyla esenlik yurdu olan cennet için bu dünyada hazırlık yapmak lazım aziz kardeşlerim. Burası ahiretin tarlasıdır. Ne ekersek onu biçeceğiz diyor ya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İyilikleri ekelim, güzellikleri ekelim, zikrimizi, taatimizi, beş vakit namazımızı ihmal etmeden şu tarlamıza ekelim aziz kardeşlerim. Beş vakit namaza özellikle dikkat edelim. Özellikle dikkat edelim. Çünkü zikirden bahsettim ya, tesbihten bahsettim ya. Kur'an-ı Kerim ne diyor? İnna salate tenha anil fahşai vel munkar ve le zikrullahi ekber. En büyük zikir Allah için kılınan namazdır, unutmayınız. Beş vakit namaz kendi aralarında geçen bütün günahlara kefarettir. Şimdi cuma namazı kılacaksın. Birazdan ikindi namazına kavuştun. İkindi namazını kılacaksın. Arada hatan olabilir, arada nisyanın olabilir, arada günahın olabilir. O kılacağın namaz ikisi arasındaki bütün günahlara kefarettir diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Akşama kılacaksın. İkindide kıldığın namazla akşam namazı kıldığın namaz arasındaki bütün günahlara kefarettir diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü namazda zikir var, tekbir var, tesbih var, kıraat-ı Kur'an var, Fatiha-i Şerife var. Tesbihler, zikirler, salatlar, selamlar, selamlar var aziz kardeşlerim. Tahiyyat-ı ikramlar var. Yani bütün zikirleri namaz içine almıştır. En büyük zikir namazdır. O yüzden gençler, Hiç ihmale gerek yok. Hiç tereddüte gerek yok. Geriye bırakmaya gerek yok. Namazlarımıza dikkat edelim. Zikrin en büyüğünün namaz olduğunu unutmayalım. Ve Allah'tan Celle Celaluhu'dan Hazreti İbrahim'in duası gibi dua edelim. Aziz kardeşlerim, neydi o dua? Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi, beni namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Dikkat edin. İbrahim Aleyhisselam'ın duası. Allah'ım beni namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Benim evlatlarımı da ya Rabbi. Sen doğru namaz kılamazsan senin evlatların da doğru dürüst namaz kılmaz. Sen namazı çarçur edersen evlatların da hem namazını çarçur eder, hem senin hayatını hem kendi hayatını çarçur eder. O yüzden aziz kardeşlerim, namazlarımızı paçavraya çevirmeden güzel bir şekilde ahir zamanda rahat ruhumuzun ferah bulacağı namazlar kılmaya çalışalım. Bunun için Allah'a yalvaralım ve dua edelim. Unutmayalım ki en büyük zikir namazdır. Allah'ım bizleri buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek bu zikirlerle, bu şehadetlerle ölmeyi hepimize nasip eylesin. Ola ki bu zikri getirecek takatımız olmaz, gücümüz olmaz, enerjimiz yetmez, dilimiz dönmez, ağırlaşır o anda. O zaman da Allah, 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 Allah diyerek Allah canımızı, emanetini alıversin diye dua edelim. Allah iman, Kur'an selameti nasip eylesin.